Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, şu an sabah saatlerindeyiz. <clears throat> Kahvaltı hazırlayacağım ve benim oğlum çiğ patatesten yapılan patates köftesini çok seviyor. O yüzden ona kahvaltıda bunu yapmak istedim. Arkadaşlar size de paylaşayım dedim. Yaparken aklıma geldi. <clears throat> Arkadaşlar patatesleri rendeledim. Şöyle gördüğünüz gibi. Siz aileniz kalabalık mı değil mi ona göre ayarlarsınız yapmak isterseniz. Sonra tuzunu attım. Şöyle bir tabağa da malzemelerini aldım. Ne var? Soğan rendeledim. Üzerine 2 diş sarımsak rendeledim. Maydanoz, kuru nane, toz biber, yani pul biber ama acılı acısız size kalmış. Ve bir dolu tatlı kaşığı salça. Hepsini şöyle bir tabağa aldım ve onları şimdi içine dökeceğim ve karıştıracağım. Şöyle arkadaşlar karıştıracağım. Ve aldığı kadar un koyacağım içine. Nasıl? Şöyle kek kıvamından az bir şey daha katı bir kıvam olacak ve kaşıkla yağın içine dökeceğim tavada ve kızartacağım arkadaşlar. Ben bir karıştırayım, halledeyim. Daha sonra görüşelim. Evet, sosunu karıştırdım. Arkadaşlar karabiber kullanabilirsiniz. Kimyon kullanmıyorum bunda. Tabii sizin zevkinize kalmış. Soğanla sarımsak girdiği zaman tabii ki güzel bir lezzet oluyor. Kuru nane de çok yakışıyor bu tarife. Şimdi biraz un dökeceğim. Karıştıracağım. Hani hep derler ya aldığı kadar un diye. Bunun da kıvamı kek hamurunun birazcık daha katısı, böyle kaşıkta durabilecek, kolayca dökülebilecek, hani yağ kolayca dökülebilecek bir kıvam olmalı. Ya bugün dedim böyle arkadaşlarıma değişiklik yapayım. Hani hep el işi paylaşıyorum ya da çarşı pazar oluyor bazen. Bugün de böyle bir şey olsun. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, ununu kattım. Şöyle bir kıvam oldu. Bakın. Yani şöyle şu şekilde kaşıkla dökebileceğimiz. Soğan sevmeyenler soğan koymayabilir. Sadece sarımsaklı da çok güzel oluyor. Sarımsak sevmeyen soğan koyabilir. Yani her türlü alternatif olabilir, geçerli ve çok güzel bir lezzet oluyor. Eğer hiç denememiş olanlar varsa tavsiye ediyorum. Şimdi yağımızı kızdıralım. Arkadaşlar şu şekilde kaşıkla döktüm yağımızın içine ve belli bir inceliğe getirdim. Çok kalın yapmayın, içinin pişmesi daha zor olur. Çok kısık ateşte de pişirmeyin arkadaşlar. O zaman yağ çekmesi daha fazla olabiliyor. Ben çok aşırı yağ da koymuyorum. Şu gördüğünüz kıvamda hem nasıl diyeyim, hem çok yağda bence çok iyi olmuyor, hem de kalan yağ ziyan oluyor, israf oluyor. Yeterli derecede koymak bence en güzeli. Şimdi şöyle şu şekilde size göstereyim. Kaşıkla ister uzun uzun koyun tavanıza, ister yuvarlak yapın. Altı üstü nar gibi kızaracak. Şimdi diğer tarafını kızarınca göstereceğim size yine arkadaşlar. Dediğim gibi baharatları size kalmış. Benim oğlum kahvaltıda seviyor çayın yanında. Sizler öğlen ya da 5 çayında da yapabilirsiniz. Bu da size kalmış. Tavsiye ediyorum, muhakkak ki yapın arkadaşlar. Şimdi diğer taraflarını pişirirken tekrardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, alt üst ettim. Hem içi birazcık yumuşak, üstleri de çıtır çıtır oluyor. Şöyle kızardıkça alt üst yapın. İyice kızarmasına dikkat edelim arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel bir lezzet oluyor. Herkese tavsiye ederim. Eğer içinizde yapanlar varsa muhakkak tadını bilirler. Ben kuru nane koyuyorum. Bu köfteye yakışıyor. Ya da bizim damak tadımızda bu bize yakıştığını düşünüyoruz. Bilmiyorum artık. Piştiğinde servis tabağına aldığımda yine gösteririm arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi peçetenin üzerine aldım, şöyle yağını çeksin diye. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış patates köftelerimiz hazır. Yani rendelenmiş çiğ patatesten yapılmış. Soğanı, sarımsağı rendelenmiş. İçine baharatları koyulmuş arkadaşlar. Şöyle yakından çekeyim. Maydanoz, nane çok yakışıyor. Karabiber. Hepinizin muhakkak denemeyenleriniz varsa, eğer yapmayanlarınız varsa yapmanızı tavsiye ediyorum. Eminim çocuklarınız çok sevecektir. Evet, bugünkü <laughs> yemek bölümümde böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.